Bak bunlar ne biliyor musun abi? Deneme yanılma, deneme yanılma. Deneme yanılma. Olmadı sök bir daha. Olmadı dik bir daha. Tamam mı? Öyle benzemez yani koltuk kılıfına veya 3000 liralık 5000 liralık döşemelere de benzemez yani. Değil mi Özkan Baba?
Olmasa bir daha beğenmeyeceğini yeter ki anlayalım. Sormadan sökerim.
Adamsın. Baba en güzelin daha güzeli. Üstü de gelsin sırtı. Başlığı da gelsin. O zaman bunu daha iyi anlayacaksınız.
Now I gotta go, so Coco.
Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy.